Ve sevgili İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olanlar, bakalım kartlar senin için neler söyleyecek sevgili İkizler Burcu. Biz seninle ne zaman bu videoda karşılaştıysak o tarihten itibaren tam bir hafta geçerlidir diye niyet ediyorum ve güzel enerjilerle kartlarımı karıştırıyorum. Hadi bakalım İkizler Burcu'nun niyetine olsun. Değnek Şövalyesi ve Kılıç Ası ve Kupa Sekizlisi. Şimdi İkizler Burcu, burada sizin enerjinizi yükselten bir kişi var. Sanki bu kişiyle konuştuğunuzda ya da bir şekilde hayatınızla temas ettiğinde bu kişi, sizin enerjiniz yükseliyor ve kendinizi çok mutlu hissediyorsunuz. Belki onun attığı adımlar, size yazdığı mesajlar gerçekten o gününüzün güzel geçmesini sağlıyor olabilir diyor. Ve Adalet kartı, Kupa dörtlüsü. Bu insanı hayatınıza almak istiyorsunuz. Daha fazla hayatınızda yer edinmesine izin vermek istiyorsunuz. Ama nedense bu insanın bir yaklaşımı size çok hoşunuza gitmemiş. Yani belki en son aranızda olan bir şey olabilir. Çok beklediğiniz gibi gelmemiş. Yani hani biz birlikte belki arkadaştınız bununla. İkizler Burcu'nun o arkadaşlık yönü çok kuvvetlidir. Hani dostluk, arkadaşlık bu noktada çok iyiydiniz. Ama hani duygusal olarak o performansımı gösteremedi. Yani birazcık hani beklediğiniz gibi de gelmemiş açıkçası. Ya da aranızda bir şeyler yaşanmış ama yani o pek beklediğiniz gibi mi geçmemiş acaba? Böyle bir şeyden bahsediyor. Diyor ki hayatıma iyi geliyordu ama şu yani bütün şu an suya düştü hayallerim yani diyorsun belki onunla ilgili. Yani şu olay hani gerçekten beni düşündürdü gibi bir şey. Bir noktada bir tık geriye gelmiş belki aklınızda bu kişinin oluşturduğu imaj. Yani arkadaş olarak kalsa daha mı iyiymiş? Bunu şu anda düşünüyor olabilirsiniz sevgili İkizler Burcu. Evet, yıkılan kule, kılıç dörtlüsü, aziz kartı ve asılan adam. Şimdi burada kontrol dışı olaylardan bahsediyor. Senin hani elinde olmayan şeyler, kontrolden çıkmış olaylar. Sen böyle akışa bırakman gerekiyor bu aralar. Çünkü bir şeyi toplamaya çalıştıkça dağılıyor gibi görünüyor İkizler Burcu. Bir şey yani olacağına varacak sanki. Orada senin yani yapabileceğin bir şey yok. O şey neyse olacağına varıyor gözüküyor. Kılıç dörtlüsü kartı belki hani son bir hamlen kalmış olabilir. Son bir şans daha verebilirsin ya da o son kozunu oynayabilirsin ama artık senin yapabileceğin bir şey kalmamış burada. Olaylar kendi kendine işliyor. Senden daha büyük bir enerji sanki bunu kontrol ediyor gibi görünüyor. Aslan adam kartı yani uzun zamandır da bu konu üzerindesin, bekliyorsun ama boşuna.
Yani sen tutmaya çalıştıkça o oradan çıkıyor. Hani böyle balonlar sönmeye başlayınca böyle elimizde sıkarız da balon bir oradan çıkar bir buradan çıkar ya. Yani orada yapacak bir şey yok. Sıkıyorsun ve balon da çıkıyor. Garip bir örnek oldu ama işte anlattım bir şekilde. Yani yapabileceğin hiçbir şey yok bu noktada. İkizler akışına bırakacaksın, ne olacaksa olacak. Olacağına varacak diyor kartlar. Peki devam edelim. Para yedilisi, kılıç beşlisi, para üçlüsü, değnek yedilisi. Şimdi burada bir maddi yatırımlarınla ilgili olabilir, bu paranla ilgili, gelirinle ilgili olabilir. Kayıp var sevgili ikizler. Sanki şöyle hissediyorsun, onca yıllık emeğim çöp mü oldu? Böyle hissediyor olabilirsin. Ama kartlar sana diyor ki, hayır çöp olmadı, böyle düşünme. Hani emeklerimin karşılığını alamıyorum falan. Böyle bir şey yok. Sadece yolunu değiştirmen gerekiyor olabilir. Belki bir makas ucunda duruyorsun. Yön değiştirmen gerekiyor. Başka bir yön. Orada karşılığını alacaksın. Yani bir yol kapanmış olabilir. Çıkmaz sokak. Orayı zorlarsan gitmiyor. Ama başka bir alan var. Oradan geçebilirsin gibi sanki sevgili İkizler Burcu. Sen şu anda bunun farkında değilsin henüz. O açılan diğer yolun, yapabileceğin diğer şeyin ya da bu bir yatırımsa eğer, hani o öldük bittik yandık tamam ama başka bir şey var. Sen henüz bunu görmedin, fark etmedin ama yakın bir zamanda fark edebilirsin. O yüzden şu anda çok böyle kendini demotive etmene gerek yok. Rahat olalım. Zaten o yol görmen gereken zamanda karşına çıkacak sevgili İkizler Burcu. Peki devam edelim bakalım. Kupa onlusu, kılıç ikilisi, kupa beşlisi. Burada evlilikle ilgili düşünceler var. Yani belki şu anda birlikte olduğun kişi ya da görüştüğün kişinin evliliğe bakış açısını sorguluyor olabilirsin. Yani bu evlilik istiyor mu? Bizim ilişkimiz nereye gider falan gibi sorular olabilir aklında. Yani karşı tarafın enerjisi şöyle, evlilik konusunda hani bir şeysi yok, evlenmem diyen bir insan değil. Fakat yani bu kişinin bir tecrübesi var geçmişte, ciddi ilişki veya bir evlilik tecrübesi olabilir. O yüzden şu anda buna sıcak bakmıyor ya da daha temkinli yaklaşıyor. Sen bunu çok çözemiyor olabilirsin ama o geçmişte sütten ağzı yanmış bir kişi. O yüzden evlilik konusunda daha tedirgin ama sana karşı duygularının, hislerinin olduğunu gösteriyor kartlar. Böyle bir olay hisseden arkadaşlarım için. Şimdi aklınızdan, kalbinizden geçen o soruyu sorun bakalım sevgili İkizler Burcu. En çok merak ettiğiniz bir soru düşünün. Bakalım kartlar ne söyleyecek bu soru hakkında.
Bu arada şimdi yorumlar kısmına bir link bırakıyorum. Diyorsanız ki eğer Melysid, bana özel video çekmeni istiyorum. Ben sana sorularımı sorayım, sen de bana özel video çek. Ne kadar güzel olur. Böyle diyorsan şu anda çok uygun bir bütçeyle YouTube katıl özel video üyeliğini seçip katıldığında kanalımıza senin için sorularına özel bir video çekiyorum. Linki aşağıda yorumlara bırakıyorum sevgili arkadaşım. Şimdi tekrar aklındaki soruya odaklanalım. Bakalım kartlar ne söyleyecek bizim için? Ölüm kartı, Kılıç Prensi ve değnek sekizlisi. Şimdi çok hızlı bir takım gelişmeler olabilir hayatında. Bir şeyler kontrolden çıkabilir. Bunu açılımın içinde de gördüm. Bir şey bitecekse bitiyor. Hani burada senin elinde olan bir şey yok diyor İkizler Burcu. Ama bu bitiş yeni bir başlangıcı da beraberinde getiriyor aynı zamanda. Kılıç Prensi ile birlikte hayatında yeni bir adım, belki ilişkide yeni bir perde ya da yeni bir ilişki ya da iş hayatında belki de yeni bir başlangıç için şu anda hazırlanıyor olabilir kalbin ve hayatın. Böyle gördüm. Şimdi yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Güzel olan enerjiler sizinle olsun diyorum. Linki yorum bölümüne bırakıyorum. Tekrar görüşmek üzere.